Deli kalamar. Deniz canlılarının mollusk yani yumuşakçaların en geniş sınıfı olan sefalopodlardır. Sefala, kafa, pot da ayak demektir. Yani Türkçe karşılığı kafadan bacaklar olarak geçer. Bunlarda dört tür bulunur. Birincisi elimizde tuttuğumuz kalamarlar, ahtapotlar, sübyeler yani mürekkep balıkları, bir de nautilus bulunmaktadır. Sefalopodlar balıklara göre farklı özellikler gösterir. Örneğin ağızlarında kuş gagası benzeri bir yapı bulunmaktadır. Avlarını yakalarken vantuslarını kullanır, kendine doğru çeker ve gagasıyla eti parçalar. Bazılarının vantuslarında diş de bulunur. Bu avı tutmaya kolaylığı sağlamaktadır. İskeletleri olmadığı için kalamarda şeffaf bir tabaka bulunur. Lezzet olarak kalamar ve ahtapotlar tercih edilir. Beğen, yorum yap, paylaş. İzlediğiniz için teşekkürler.